on saat. Hem de oruç bir şekilde. Çalışabilir miyiz biz Ramazan'da? Hem de nasıl çalışırız? İddia ediyorum. Çalışmaların en verimli, odaklanmanın en sağlam olacağı bir döneme giriyoruz. Yıllardır hem bunu kendim yaptığım için söylüyorum Ramazan aylarında. Yıllardır iki öğün beslenen birisi olarak söylüyorum, sabah kahvaltısı ve akşam yemeği olarak. E, yıllardır da her Ramazan'da odağımı, çalışmalarımı daha kaliteli hale getirdiğim yetmezmiş gibi öğrencilerimde de bunu defalarca kez gören biri olarak söylüyorum. O zaman üç tane ihtimalimiz var. Gelin bir bakalım şöyle. Birinci ihtimal. on saatlik çalışmayı gündüzcü tayfa olarak yapabiliriz ki en verimlisi bu. Birazdan burayı öve öve bitiremeyeceğim. İkinci ihtimal, yine on saati koparırız. Ama gececi tayfa olarak, yani sahura kadar çalışarak. Önermiyorum ama yapacaklarınız var, detaylara gireceğim. Üçüncü ihtimal, okulcu tayfa. Gececi ya da gündüzcü diyemiyorum onlara, zaten adı üzerinde okulcu ya da sabahçı olarak erkenden kursları falan var. Onları da birazdan konuşacağız. Peki önce şöyle başlayalım. Gündüzcü tayfa en sevdiğim. En geç yirmi iki otuz sularında yatabilir misin? Bence yatarsın. Bak gel burada bir anlaşalım seninle. İnan yirmi ikide, yirmi bir otuzda, yirmi birde dahi yatan öğrencilerim var. Hocam onlar tavuk mu ya falan. Ya espri falan yapmaya çalışma şimdi. Bırak şimdi bunları. Herkes verimin peşinde. Herkes odaklanmanın peşinde. Sen hala böyle espriler yaparak şaka yaparak geçen bir tane öğrencime diyorum. Hocam işte yani ben diyor gündüz diyor hocam diyor dağılırım işte dinlenmek için bir şeyler izlerim falan. Ne izlersin derim. Hocam inanın diyor MasterChef izlediğim bile oluyor diyor. <laughs> Yani dedim aferin sana, harikasın vallahi, süpersin, git izle. Ya böyle mi ya? Bu değil. Bu değil. Bak şimdi. altı saatlik sağlam bir uykuyu minimal olarak koparabiliriz. Ben çok büyük ihtimal bunu yapacağım yine. Eğer başarabilirsem, e tabi çocuk falan her zaman uyumuyor tabi maalesef. yirmi iki otuzdan önce uyumayı başarabilirsem, burada bir yedi saat uykuyu koparırsam öğlen saatlerinde bu uykuya da gerek kalmayacak. Ama diyelim ki o kadar erken yatamadın, olabilir. yirmi iki otuzda yattım, bak yatışla başlıyor her şey. Zaten Ramazan nerede başlıyor? Bir gün önceki teravihle başlıyor değil mi? Yani o günkü gündemle başlıyor. Yani yirmi iki otuzda yattın sen. altı saati kopar, kaliteli ve verimli uyku cepte, rahat ol. Bu bir. İkincisi sahur dört otuz altı arası. Ben bunu İstanbul saatine göre biraz daha geniş tutup aman ha yanlış anlaşılmasın, altıda imsak falan yok. <laughs> Şey olmasın. Ben alarmı ona göre kurayım. <laughs> Anneciğim öyle dedi grikoç. Aman aman güme gitmeyelim burada. Şimdi burada bir buçuk saat zaman ayırdım. İşte sindirimi varsa işte namazdan sonra pardon oruçta imsaktan sonra namazı vesaire hani yapanlarınız var falan. Hani bu bitti burası. altıda gelin derse başlayalım biz. Ama burada parantez açalım. Şimdi kusura bakmayın da öyle tıka basa yer, yedik. Arkasından bir de şöyle hocam öyle bir su içtik yani damacana kafaya tam diktik işte ezan okundu yarısı üstümüze. Hani inşallah böyle değilizdir inşallah. Ki ben de öyleydim maalesef çocuklukta ama sonra lisede falan artık bu dönemler bitti tabii. Neyse burada altıda başlayalım. Hatta kahveyi çok seven biri varsa sahurun böyle arkasında güzel bir kahve içsin, uykusu da iyice açılır. Arkasından hop bir altı saat dersi koparalım. altı saat on ikiye kadar şöyle bir getirim var ya, of tamam cepte verimli bir çalışma.
on iki ile iki arası iki saatlik bir uyku koydum buraya. Bakın burası mükemmel olacak. Ben yemin ederim size yıllardır böyle, hatta koltuğum da hazır biliyorsun, mücadele uykularına bilenleriniz var. Çok yorgun olduğum günler, gece uykusunu çok iyi alamadığım, yoldan geldiğim günlerde falan on beş dakika ile kırk beş dakika arası şekerlemeler yapıyorum. Mükemmel verimli oluyor. Hani bu İtalyanların siesta uykusu dediği, başka dillerde farklı adlandırılan ama bize de kaylule uykusu olarak geçen mükemmel bir uyku dilimi. Çok verimli. Ama hocam ben orada bir yatarsam beni kimse kaldıramaz diyen öğrencim. Seni duyuyorum. Hiç öyle sağa sola gitme. Hiç öyle de kusura bakma. Alarm kurulacak. Gerekirse arkadaştan, anneden, babadan destek, birden destek isteyeceksin. Ama en fazla iki saat bir uyku. Bak gecede altı vardı. Gündüzde iki saat. sekiz saat uyku neyimize yetmesin bizim? Ha? Neyimize yetmesin ya? Bir saat bile uyusan gündüz var ya, inanılmaz verimli olacak. Bak göreceksin bunu. Yap, ondan sonra beraber yorumlayalım. Sonra on dört sularına yeniden geçtim masa başına. Tamam. Al sana dört saatlik on sekize kadar yeni bir uyku. Etti mi altı artı dört? on saatlik toplamda bir ders çalışma. Mükemmel değil mi? on sekizden yirmi iki otuza kadar tamamen özgür bıraktım orada. İftarı, dinlenmesi, işte aileyle beraber zaman geçirmesi vesaire. Evet, top sende orada. Ama şu on saat mükemmel. Bak, yeme eylemi durduğunda odaklanmamız ciddi şekilde artar. Öğrenci işi söylüyorum bunu. Niye? Çünkü abur cuburlar, kahveler, orada işte bir bisküvi var, orada bir çikolata var falan filan. Bunlar bitiyor burada. Ve yeme eylemi yerine benim çok uzun süre aç kaldığım, hatta böyle bedenim için çok iyi şeyler yaşandığı bir dönemde bu kadar verimli çalışmak harika olacak inşallah. Bu birinci ihtimalde. Gel ikinci ihtimalde bakalım hadi bir. Ramazan'da bir günün tamamı gececi tayfa için olanı. Şimdi birincisi yirmi iki otuzla sıfır dört otuz arası bir ders koyduk oraya, değil mi? Hocam ben daha erken başlarım dedin. Tamam, daha erken. Nerede başlayabilirsin? yirmi ikide. Belki yirmi birde. Olur mu? Olur. Yani en az yedi sekiz saat dersi bile sahura kadar koparabilirsin. İstersen gündüz hiç çalışma. Ama burada bile koparılabilir. Hani ben daha çalışamam diyen öğrencime söylüyorum bunu. Bak verimine gelmedim daha. Ama saatler müsait. Kimse kusura bakmasın. Saatler müsait. Tamam. Burada saati koparttık. Şimdi burada bilimsel bir vazifeyi, bilimsel bir gerçeği söylemek zorundayım. Nedir o? Buradaki uyku mu, gündüzdeki uyku mu? Tabii ki buradaki uyku. Melatonin hormonu gündüz ben yediye ayarlarım abi, sıkıntı yok, melatonini hallederiz biz, getiririz falan demiyor haliyle. O hormonun en iyi salgılandığı saatler zaten orası. Ya peki bir de şunu düşünürüz mü? Ya neden Allah böyle bir şey istesin ki? Yani bütün on bir ay boyunca bu düzene alışmak için uğraştık, debelendik, durduk. Şimdi ters, ters çevir abi, abi ters çevir ne yapalım? Biraz da böyle yapalım. Bir de bunu deneyelim falan. Böyle bir şey değil ki bu. Böyle bir şey değil. Ama diyelim ki yaptınız. Tamam, saygı duyuyorum size. altı saat ders çalışıldı. Tamam. Sahur geldi dört otuz. altıya kadar esnek tuttum yine, altıda imsak yok, aman yanlış anlaşılmasın yine. Hani burada şey yapıldı ama direkt yatış yok. Aman.
O beslenme yapıldıktan sonra sakın direkt uykuya falan geçmeyin. Sakın. O sindirimde bedeniniz berbat olur. Yapmayın. Bu zulmü yapmayın ona. Geçen bir öğrencim öyle diyor. Hocam bir de oruca hani çok tutma meyilli birisi değil. Ya siz dedi bence çok zarar veriyorsunuz kendinize. Dedim niye? O kadar sahur yapıp küt diye yatıyorsunuz dedi. Evet dedim bu saçma bir şey, zararlı bir şey. Ama ben dedim böyle yapmıyorum ki. Ben böyle yapmıyorum. Ben birinci tayfadanım. Şuradanım ben. Ha dedim. Dedim tabii öyle. Bak o yüzden buradaki kısmında bir saat bari çalışın. altı artı bir yedi saat olsun burası. Ders çalışamıyorum ya, bir şey diyeyim mi? Bak yeter ki ayakta kal. Otur film izle ama yeter ki uyuma. Lütfen uyuma. Bak vallahi diyorum sana. Uyuma. Geldin saat yediye. yedide yattın. En geç on beşe kadar. Abartma burayı on altı, on yedi, on sekiz falan. Abartma olur ya, oraya kadar da gitme. En fazla sekiz saat uyku uyursun. Uyandığında başın ağrıyabilir. Uyandığında ciddi ciddi böyle ağrılar hissedebilirsin. Bak bunu açıkça söylüyorum. Ben bunu daha çok askeriyede yaşadım. Mecburen akşam sekizde gidiyordum nöbete. Sabah sekize kadar bizde hani lumbar ağız deniyor, bu denizci tabiridir. İşte orada nöbet tutuyorduk böyle silahsız falan. Dönüyorduk işte ondan sonra gündüz güya uyuyabilirsem sabah sekizde dönüyordum işte koğuşa, güya yatacağım ben ama nasıl yatış? Kaç defa bölünüyor uyku. İşte uyan tam deliksiz uyusam bile tam o şeyi yine alamıyorum. Randıman yok yani gibi gibi böyle bir durum vardı. Maalesef bunu çok öneremiyorum o yüzden. Peki geldik hadi diyelim bunu yaptın yine. on beşte on sekizde bir üç saat daha var. Etti mi on saat? Hani yoktu vaktimiz? Hı? Hani yoktu? Ya on saat cepte. Yapılır mı? Yapılır. Üçüncü ihtimal. Okulcu tayfa. Şimdi soru bir. Devamsızlığını kullanamıyor musun? Ben bunu açıkça sormak zorundayım. Kullanacaksan ne zaman? İşte en iyi kullanacağımız yerlerden bir tanesi burası. Hem orucumu çok güzel bir şekilde tutarım. Hem de okuldaki iznimi kullanarak rahatlıkla günümü ona göre planlar. Ben de gündüzcü tayfaya geçiş yaparım. Hadi diyelim böyle bir şeyim yok. Olabilir. Tamam, saygı duyuyorum. Ya da kursum var. Çok zaruri gitmem lazım. Bir de ben şunu anlamıyorum. Bazı arkadaşlarımız kursa gidiyor. Bunu açıkça söyleyeceğim. Kimse kusura bakmasın. E, hocam diyor kurstaki saatlerimizi de diyor ders çalışma saatine sayalım mı diyor. Yahu tabii ki sayacaksın. Yani o zaman kursa niye gidiyorsun? Yani gittin ve hocam dört saat oradaydık ama çok verimsizdi. E niye gittin o zaman? Gitme. Perşembe günü hiç verim alamadığım hocalar, dersler var. E gitme. O perşembeyi turuncuya boya. Ben burada yeşille belirtmek zorundaydım. O yüzden yeşil yaptım ama orayı bizim turuncuya boyamamız lazım aslında. Okuldayım ya da kurstayım. Hmm, demek ki çok verimli gidiyor süreç demem lazım benim. Yani normalde senin saatin en az saat gibi duruyor ya, değil. Vallahi değil. Normalde senin yedi saati direkt olarak uykuya, pardon <laughs> derse çevirmen gerekiyor. Yani o dersi çevirmem demek çok kaliteliydi hocam. Harika hocalar anlattı dersi. Ben de ona göre derslerimi aldım. E işte iki saat altı ile sekiz arası çalışmıştım. Sonra kursa gittim, okula gittim. Bir yedi sekiz saat orada bak ne oldu, on saat yaptı bile. Bir de on sekize kadar ben bir çalışırım. Of, tamamdır işte.
En verimli çıkan tayfa bile olabilir. Çünkü mezun tayfa ya da böyle evde çalışan tayfanın bir handikapı var. Hani bu uyku ve uyanış sürelerini kendileri belirledikleri, belirledikleri için <laughs> biraz böyle kaytarabiliyorlar. Ama senin kaytarma şansı da olmuyor çünkü mecburen okulda oluyorsun. Hele bir de verimliyse bu harika oluyor. Mükemmel oluyor. İftar ve dinlenme. Eğer ki şu okulda bu dediğim verimi yaşıyorsan akşam yirmi yirmi iki otuz arası yine ders çalışmana bile gerek kalmaz orada. Çünkü daha erken bir yatışa geçersin. Bu sayede altı saat uykun yediye yedi buçuğa çıkar. Hem de çok büyük bir verim alırsın. Anlaştık mı? Ya şurada anlattığım bakın üç tane şey vardı. Bu üç tane şeyi lütfen iyi düşünün. Bu üç tane şeyi düşündünüz, taşındınız. Hocam ya evet ya ben artık karar verdim dediniz. İşte o zaman bambaşka bir süreç bizi bekliyor. Ramazan'ı eğer bu şekilde verimli geçirirseniz tayfam korkmayın ne olur. Anlaştınız mı? Anlaştık mı? Odaklanacağız, odaklanacağız, odaklanacağız. Deneme şöyle mi deneme öyle mi? Kafanıza ne yatmadıysa lütfen yorumlar kısmına yazın. Hangi tayfadansınız bunu yazın lütfen. E bir de videoyu tabii ki de beğenmeyi unutmayın tayfa. Sizleri çok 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 seviyoruz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ramazan'da yeni videolarda görüşmek üzere inşallah. Güle güle.